Bu konu biliyorsunuz son 10 yıldır özellikle gündemde olan bir konu ve ilk başta hani bu konuyla ilgili yeterli çalışma yok diye yanıtlıyorduk bu tür soruları ama artık veriler de birikti. Bu tür sigaralar normal sigaralarda bulunan nikotin ve hidrokarbonların yanı sıra daha hoşa gitsin diye aromatize edici maddeler de kullanıldığı için ek zararlar söz konusu. Çünkü bu aromatik maddeler standart olarak sigarada olmayan ve üzerinde çok fazla araştırma yapılmamış maddeler. Bunların zararları zaman içerisinde açığa çıkıyor. Dolayısıyla hidrokarbon içeriği, yani kanser yapıcı içeriği normal sigaradan daha az olsa da elektronik sigaraların hiç de hesapta olmayan ekstra riskleri var. Bu özellikle o hoşa giden kokular, lezzet arttırıcılar gençler arasında yayılmasını daha da kolaylaştırıyor. Aromatik maddeler biraz problemli. Bunlar diyelim ki bir çilek kokusu, çilek tadı veren bir madde. Bunun çilekle herhangi bir ilişkisi yok. Bu bir kimyasal ve çilek tadına benzer bir algı yaratan reseptörleri uyarıyor. Dolayısıyla bir kimyasal madde ve bununla ilgili nihai tatmin edici bilimsel bir şey söylemek için uzun araştırmalar yapmak gerekir. Ama herhangi bir kimyasalın özellikle bir de ısıl bir işlemden geçtikten sonra vücutta yapacağı tahribatları biz şu anda ancak tahmin edebiliriz. Bu da bronşit, kardiyak problemler, ritim problemleri gibi sorunların yanı sıra kanserojen riskler de içerebilir. Aromatik olanların dışındaki zararları sigarayla kıyaslandığında nikotin ve nikotine bağlı zararlar sabit kalmak üzere hidrokarbon içeriği daha az olduğu için sigara kadar kanser yapmıyor olabilir. Çünkü sigarada o kadar çok hidrokarbon var ki onların getirdiği etkiler çok daha fazla. Ancak hala resmi bir ürün olmadığı için bu tür elektronik sigaralarla ilgili yeterli çalışma henüz yok. Bunu sigarayı azaltmayla ilgili çalışmalarda kullanmışlar. Yani sigarayı bırakmak için bir yöntem mi? Aromatik olanlardan hiç bahsetmiyorum. Onlar kesinlikle çok çok zararlı ve normal sigarayı bırakma araçlarına göre %50 daha etkili bulunmuş. Ancak bu tabii ki bunların kullanılması ve tüketilmesi için bir sebep değil.
Sigara nasıl zararlıysa bunlar da zararlı. Bu tür ürünlerin Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde içeriğinin net olarak bilgilendirilerek üzerinde diğer ürünlerde olduğu gibi yazıldığı bir şekilde kontrol altına alınması gerekiyor. En büyük risk ise, tekrar altını çizmek istiyorum, ürünlerin aromatik içerikleriyle lise çağındaki gençlerde bir cazibe uyandırması. Şimdi gençlerde sigara içme oranının 10 katı elektronik sigara içme oranı var. Uluslararası çalışmalar var. %1 iken bir 10 yıl önce, şimdi %10 düzeyinde. Yani bu 18 yaş altı grupta. Ki bu hani kaygı verici bir oran. Cazip geldiği gençlere çok açık, aromatik olması bir kandırmaca ve bunun önüne geçmek gerek. Yani yanınızda birisi elektronik sigara içiyorsa onun hem dışarıya verdiği duman hem de üründen yayılan kokular nedeniyle içmeyen kişiler de bir risk altındalar. Bu risk de hem hidrokarbonların yarattığı kanserojen risk, hem nikotinin etkileri, hem de o koku verici, aromatik etkileri olan maddelerin şu an bilemediğimiz ekstra riskleri.